Hazer Yorgun'un annesiyim. Hazer 22 aylık. Yaklaşık 3 aylıkken tanı aldık. Tüberoskleroz tanısı gen testinde çıktı. Ketojenik diyet yaptık. Birçok ilaç kullandık. Ama 11 aylık olana kadar hiç nöbetimiz yoktu. Maalesef bir yaşından sonra nöbetlerimiz başlayınca daha fazla ilaç ekledik. Ketojeniği arttırdık. Daha sonrasında en son Mayıs ayında büyük bir nöbet geçirdi. 1,5 saatin üstünde sürdü. Hiçbir şekilde durduramadıkları için uyutmak zorunda kaldılar. Ben o zaman araştırdım hani daha fazla ne yapabilirim diye. Sağ olsun hocamız bize önerdi tVNS cihazını. Hocamız önerince gözüm kapalı güvendiğim için hocaya hemen denemek istedim. Sağ olsun Selen Hanım'la tanıştım. Bütün sorularımıza cevap verdi. Çok bilgililerdi. Aybüke Hanım da aynı şekilde. Kulaklığı kullanmaya başladık. Hem algı hem nöbet hem de fiziksel gelişimi için etki göreceğimizi söylediler. Hazer'de o zaman emekleme, yürüme, göz teması yoktu. Bayağı bir, 1,5 yaşlık bir geriliği vardı Hazer'in. Şu anda da gerilik var ama çok şükür yarı yarıya. Yani kulaklıktan öncesi ve sonrası diyebilirim. Arada çok fark var. Kulaklıktan sonraki nöbeti bir iki defa daha oldu ama önceki nöbetin yanında hiçbir şeydi. 1,5 saatlik nöbetimiz bir dakikanın altına inmişti. EEG'lerimiz düzeldi. Biraz ilaç azalttık. Hazer yavaştan yürümeye başladı. Göz teması arttı. Beni tanıyor, babasını tanıyor. Kendi yemeğini kendi yiyebiliyor. Hazer özel eğitimi yaklaşık 9 aylıkken almaya başladı. O zamanlar da özel eğitime gidiyorduk ama pek bir verim alamıyorduk. Çünkü göz teması yoktu, komut alamıyordu. Şu an özel derslere gittiğimizde böyle seve seve gidiyoruz. Çünkü Hazer artık öğretmenlerinden komut alıyor. Öğretmenlerine tepki veriyor, karşılıklı iletişim kurmaya çalışıyor. Hatta gittiğimiz floor time hocası da söylüyor. Şimdiye kadar aldığım en hızlı ilerleyen tek bebek Hazer. Yani bu da kulaklığın bize en büyük faydalarından biri. Yani bizim için her açıdan çok güzel oldu. Kulaklığın çok faydasını gördük. Dilerim bizim gibi bütün hastalar da bu şekilde fayda görür.